Dinozorlar. Tarih öncesi çağların egemen varlıkları olan ve zamanın derinliklerine hükmeden dinozorlar, hayranlık uyandıran ihtişamlarıyla günümüze de hala etki etmeyi sürdürüyor. Bilimsel açıdan verilerin yaklaşık olarak 66 milyon yıl önce kitlesel bir yok oluşla neslinin tükendiğini gösterdiği bu görkemli yırtıcılar, sinema dünyasının da etkisiyle birçok insanın daha fazla araştırma yapması konusunda odak noktası haline geldi. Hatta paleontoloji, yani günümüze kadar ulaşmış olan fosilleri bir veri olarak kullanıp dünyadaki yaşamın tarihini inceleyen bu bilim dalına olan ilgi, filmden önceki dönemlere göre istatistikleri şaşırtacak düzeyde artış gösterdi. Yine tahmini verilerden yola çıkılarak bilimsel açıdan hesaplanmış olan çapı 10 ila 15 kilometre arasındaki devasa bir asteroidin yeryüzüne çarpmasıyla yüz milyonlarca yıl dünyada dolaştığı düşünülen bu efsanevi yaratıklar yok oldu. Fakat bu yok oluş aslında onların bir efsane haline gelmesi adına sadece başlangıçtı. Çünkü yüz milyonlarca yılın ardından dünyanın yeni hakimleri olarak ortaya çıkmış modern insanlık onları beyaz perdeyle tekrar hayata döndürecekti. Özellikle de bir film dinozorların çağlar boyunca süren güç ve ihtişamını hayranlık uyandıran bir görsellik altında beyaz perdeye yansıttı. 1993 yapımı Jurassic Park. Her yönüyle izleyici ve eleştirmenlerden tam not alan bu harika film, senaryosundaki bilim kurgusal yapı üzerinden ele alınınca işte işler burada biraz değişiyor. Gelin bu eşsiz varlıkları dünya çapında popüler hale getiren böylesi etkileyici filmin ele aldığı bilimsel ve tarihsel doğru ile yanlışlarını beraber inceleyelim.
Jurassic Park'a hoş geldiniz.
Film kısaca sır gibi saklanan bir tema parkında yapılan deneyler neticesinde fosilleşmiş bir sivrisinekten elde edilen dinozor DNA'sı kullanılarak dinozorların yeniden hayata döndürülmesini konu alıyor. Fakat doğanın işleyişine karışmanın ne kadar büyük tehlikeler doğurabileceğini gösteren bu yapımda kontrolden çıkan dinozorlar parkta büyük bir kaos ve korkuya neden olup insanları avlamaya başlar. Şimdi öncelik olarak filmin bilimsel açıdan ele almış olduğu ana konusunun doğruluk payına bakalım. En az 65 milyon yıl önce bir sivrisinek bir dinozor kanını emdikten sonra kehribar adıyla bildiğimiz, yani çağlar öncesinde çam ağaçlarından sızmış reçinelerin taşlaşması vasıtasıyla oluşan bir yapı içerisinde korunup günümüze kadar ulaşır. Bilim insanları bu sivrisineğin kanında yer alan dinozor DNA'sını ayırıp DNA'daki boşlukları bir kurbağa DNA'sının zincir koduyla tamamlar. İşte size dinozor oluşumu için yeterli sayılacak genetik yapı. Öyle zannediliyor ancak gerçekte durum çok daha farklı. Çünkü milyonlarca yıl öncesine dayanan bir DNA elde etmek günümüzde mümkün değil. Yapısı itibariyle DNA'nın zaman içerisinde bozulacağı ve binlerce ya da milyonlarca yıl sağlam kalamayacağı bilim dünyasında bilinen bir gerçek. Nihayetinde de dinozorların yok olmasından bu yana 65 milyon yıldan fazla bir süre geçtiğinden dolayı bu kadar eski bir DNA'nın kullanımı imkansız hale geliyor.
Öyle ki günümüzde en eski ve kullanım açısından doğrulanmış DNA yaklaşık olarak 1 milyon yıl öncesine ait. Hatta bu bile bir hayvanı klonlama konusunda ihtiyaç duyulan o genetik materyalden oldukça uzak. Yani bilimsel açıdan bakıldığında filmde olduğu gibi bir dinozoru yeniden hayata döndürmek mümkün değil. Ama yine de filmi bilim kurgusal olarak ele aldığımızda kayda değer iyi bir mantık içerdiğini kesinlikle söyleyebiliriz.
İçsene hadi, hadi dışarı çık. İşte bu kadar. <laughs> İşte bu kadar.
Bir diğer husus dinozorların o meşhur kükremesi. Özellikle de hatırlarsınız, T-Rex'in başını kaldırıp sağır edici bir gürültüyle ortalığı inletmesi kült haline gelmiş bir sahne. Fakat bilim dünyasına göre dinozorlar muhtemelen kükremiyordu. Elbette bunu kesin bilmenin mümkün olmadığı gerçeğini kabul edip bir kenara koyarsak, dinozorların günümüz akrabalarından örnek verdiğimizde bu görkemli yaratıkların kükremediği sonucu ortaya çıkıyor. Özellikle de bu konuda dinozorların en yakın akrabaları olarak kuşlar ile timsahlar gösterilir ve onlar da kükremez. Kuşlar ötüşür, timsahlar ise daha çok homurtuya benzer bir ses çıkarır. Ancak bana göre timsahların çıkarmış olduğu ses aslında sinemaya aktarılan dinozor kükremesine oldukça benziyor. Bütün bunlar ele alınınca ise bence film bu konuda oldukça iyi bir iş çıkarmış. Şimdi de filmin en can alıcı karakterlerinden birine bakalım. Ayaklarında bulunan dev pençeleri, keskin dişleri ve 4 metreye kadar uzanan boyu ile raptorlar. Gerçekte Velociraptor olarak bilinen bir teropod dinozor türüne ait olan ve filmdeki adıyla raptorlar daha korkutucu olması adına gerçeğinden çok daha büyük gösterilmiş. Öyle ki günümüzde ortaya çıkarılan bulguları ele aldığımızda raptorlar filmde tasvir edildiklerinden çok daha küçük. Yine etçil grup içerisinde vahşi bir canlı olduğu tahmin ediliyor ancak filmdeki gibi insan boyunu geçkin bir yapıya sahip değiller. Diğer yandan bu canlıların filmde aktarılan cildini de ele almak gerekir. Yapımda raptorların cildi pullu deri şeklinde gösterilmişti fakat günümüz bilimsel bulguları bu hayvanların tüylü ve daha çok kuşa benzer bir yapıya sahip olduğunu gösteriyor. Ama tabii filmde böylesi görkemli bir tasarımla tasvir edilmesinin yapıma çok önemli bir değer kattığını ve istenilen korku ile gerilimi verdiğini de söyleyebiliriz. Raptorların fiziksel yapılarını ele almışken bir de Dilophosaurus olarak bilinen filmdeki yırtıcıların zehrini konuşmak gerekir. Yapımda bu korkutucu dinozor avını köşeye sıkıştırıp fırfırlarını açıyor, ardından avının yüzüne yapışkan zehirli bir sıvı tükürüp onu kör ediyordu. Ancak yine bilimsel araştırmalar ve bulgulara göre konuşacak olursak, dinozorların avını kör edecek asidik bir zehir tükürdüklerine dair herhangi bir kanıt şimdiye kadar ortaya çıkarılmadı. Ancak elbette bu olmayacak anlamına gelmiyor. Çünkü bu kadar fazla çeşide sahip olan böylesi muazzam canlılar söz konusu olunca yüz milyonlarca yıl gibi düşlemesi çok zor bir süre boyunca yaşamış olmaları zehri olan dinozor ihtimalini bana göre yükseltiyor.
Çeşitlilik konusunda da film sinematik açıdan dinozorların zengin tür yapısını göstermekte oldukça başarılı. Yapımın başından sonuna kadar sırasıyla ve üstelik yaşamış oldukları bölgelere uygun biçimde bu çağlar öncesi canlıların gerçekçi tasarımlarına şahit olma imkanı yakaladık. Hem etobur hem de otobur türlerin davranışları, sosyal yaşantıları, ne kadar zeki ve yırtıcı olup olmadıkları gibi birçok bilgi bilimsel ve tarihsel bulgular ışığında dinozor türleri üzerinden gerçekçi görsellerle ekrana yansıtılmıştı. Özellikle de bütün bu davranış biçimleri ise paleontologlar ile diğer bilim insanları tarafından film adına başarılı şekilde aktarıldığına dair tam not almıştı. Elbette şimdiye kadar saymış olduğumuz bütün bu doğru ve yanlış üzerine yaptığımız incelemeler bilim dünyasının elde ettiği bilgilerle sınırlıdır. Sonuç olarak Mezozoik çağ şeklinde ifade edilen bu dönem 252 milyon yıl önce başladı ve 66 milyon yıl önce sona erdi. Ve tüm bu devasa tarih içerisindeki dinozor türlerinin sayısını, davranışlarını ya da geçirmiş oldukları evrim üzerinden değişimlerini hayal etmek aklın çok ötesinde bir durum. Düşünsenize, şimdiye kadar insanlık tarihinin onca yaşanmışlığı sadece Homo sapiens dönemi başlangıç olarak ele alınınca 300 bin yıllık bir süreci kapsıyor. Yüz milyonlarca yıllık bir süreç düşünüldüğünde ne kadar da az bir süre değil mi? Jurassic Park, efsane yönetmen Steven Spielberg'ün yine efsane haline gelmiş, sinema dünyasında çığır açmış bir eseridir. Tabi vizyoner yazar Michael Crichton'ın aynı adlı romanından uyarlandığını da kesinlikle unutmamak lazım. Dinozorları modern teknolojinin imkanlarını en iyi şekilde kullanarak hayata döndürmekle kalmayan film, bilimsel keşiflerin ve teknoloji kullanımının etik sınırlarını sorgulama konusunda da sağlam bir çıkarım sunmakta oldukça başarılıydı. İnsanın doğaya müdahalesinin ne gibi tehlikeler doğurabileceğini genetik mühendislik harikası olan dinozorlarla güçlü bir mesaj niteliği taşıyan diyalogları ve korkutucu sahneleri eşliğinde gözler önüne seriyor. Doğanın güçlerine karşı duyulan umursamazlığın kontrolsüzce kullanılan bilimle birleşmesi, dinozorların serbest kalmasına, bu tema parkının büyük bir kaosa sürüklenmesine ve felaketle sonuçlanmasına sebebiyet veriyor. Buna her ne kadar bir film olarak baksak bile eminim bir yerlerde bu tür etik ve ahlaki sınırların zorlandığı deneyler günümüzde hala devam ediyor. Umarım başımıza bir gün ciddi problemler çıkaracak haberler öğrenmeyiz. Ama diğer yandan 93 yapımı bu eşsiz film, CGI ve animatronik teknolojilerin mükemmel kullanımıyla dinozorların gerçekçiliği üzerinden izleyicilere adrenalin dolu anlar yaşattığı bir gerçek. Başarılı oyunculuk performansları, bilimsel ve insani bakış açısı, güçlü senaryo örgüsü ve ayrıca yine başarıyla eklenmiş eğlenceli yönü üzerinden mutlaka seyredilmesi gereken bir yapımdır. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler.